Kolay adresle I B A N'sız para transferi dönemi başladı. Bunun için öncelikle kolay adres tanımının nasıl yapılacağını görelim. Kolay adres tanımı yapmak için Ziraat Mobil'e girin. Menü ekranındaki para transferleri sekmesinden Kolay Adreslerim seçeneğini tıklayın. Ardından Yeni Kolay Adres Oluştur butonuna basın. Açılan menüde telefon numarası, T C kimlik numarası, vergi kimlik numarası, yabancı kimlik numarası, e-posta adresi ve pasaport numarası bilgilerinizden hangisini kolay adres olarak tanımlamak istiyorsanız onu seçin. Diyelim ki telefon numaranızı kolay adres olarak tanımlamak istiyorsunuz. Telefon numarası seçeneğine basın. Açılan ekranda telefon numaranızı ilgili kutudan seçerek devam butonuna basın. Sonrasında kolay adres tanımı yapacağınız hesabınızı seçin. Detayları kontrol ettikten sonra onayla butonuna basın. İşte bu kadar. Kolay adres tanımlama işleminiz başarıyla gerçekleşti. Aynı işlem adımlarını internet şubesinden de takip ederek kolay adres tanımı yapabilirsiniz. Artık size para göndermek isteyenler, tanımlamış olduğunuz kolay adres bilginizi kullanarak I B A N numarasına gerek duymadan kolayca para gönderebilirler. Peki kolay adres tanımı yapanlara siz nasıl para göndereceksiniz? Bunun için Ziraat Mobil'de menü ekranından önce para transferlerini, ardından da kolay adresle hızlı transfer sekmesini tıklayın. Örneğin telefon numarasını kolay adres olarak tanımlayan bir alıcıya para transferi yapmak istiyorsanız, telefon numarasıyla transfer sekmesine basın. Alıcının kolay adres sistemine kayıtlı telefonunu girin veya alıcının telefonu rehberinizde kayıtlıysa rehber ikonuna tıklayarak telefon numarasını kolayca ekleyin ve devam butonuna basın. Ardından para göndermek istediğiniz hesabınızı seçin ve gönderim tutarını yazın. Gönderim tipini seçip dilerseniz açıklama kısmını doldurduktan sonra devam butonuna basın. Girdiğiniz bilgilerin doğruluğunu kontrol ettikten sonra onayla butonuna basın. İşte bu kadar. Kolay adresle para transferi işleminiz başarıyla gerçekleşti. Aynı işlem adımlarını internet şubesinden de takip ederek para transferi işlemini kolayca yapabilirsiniz. Ziraat Bankası. Teknolojide de bir bankadan daha fazlası.